Ben bir anime izleyicisi olarak çok fazla hata yaptım. Gerçekten ne olduğunu bilmediğim için Boku no Pico izledim. Çok küçük bir yaşımda Mirai Nikki izleyip hayatımda izlediğim en iyi anime olduğuna karar verdim. Hatta izlerken ağladım falan. Baki fanlarına güzel bir anime nasıl olur anlatmaya çalışmak gibi bir hata yaptım. Ve bunlar yetmezmiş gibi gittim iki bin on altı yapımı Berserk'i izledim. Ama yaptığım hataların en büyüğü Mob Psycho izlememekti. Şaka yapıyorum bu arada. <laughs> Muhtemelen en büyük hatam Boku no Pico izlemekti ama neyse. Yeni nesil güzel animelerden bahsedecek olsaydım aklına ne gelirdi mesela? Attack on Titan, Jujutsu Kaisen, Chainsaw Man, Demon Slayer. Ki haklısın, hepsi de çok güzel animeler. Ama bir tane aynı kalitede, belki de çok daha iyi kalitede bir animeyi atlıyorsun. Ve o anime de Mob Psycho. Mob Psycho gerçekten bir başyapıt, şaheser. Hatta kimilerine göre One Punch Man'den çok daha iyi bir anime. Ha, bu arada bilmiyorsan söyleyeyim, One Punch Man ile Mob Psycho'nun mangakası aynı, o yüzden bu ikisini kıyaslıyorum. E ben de dedim ki bu animeyi kimse bilmiyor. O zaman videosunu yapmak da bana düşer. Ya gerçi sanki ben hani <laughs> videosunu yaptım diye anime ünlü olacak da zaten kanalın beş bin izleyicisi falan var. Neyse. Ben bu her videonun başında yaptığım konuşmayı çok uzatmayacağım ve hemen Mob Psycho övme masaj seansımıza başlayacağım. Ve umarım masajımız da mutlu sonla bitecek. Klasik bir süper kahraman hikayesi nasıl olur? Kahraman eziktir, sonradan güçlenir, kötülerle savaşır. Biz de onun bu savaşını izleriz. Mesela Spider-Man, Spider-Man olmadan önce ineğin biriydi. Kaptan Amerika, Iron Man ona kalkanını vermeden önce eziğin biriydi. Mesela Enis Kirazoğlu, küçük Enis olmadan önce YouTuber'dı. Hani hepsinin kahraman olmalarına doğru giden bir yol var. Bu yol da zaten storytelling, yani hikaye anlatıcılığının ana yapı taşlarından biri. Ama işte Mob Psycho ve One Punch Man de aslında bu metoda kafa atıyor. Ne bir antrenman arkı var ne de bir karakter gücünü nasıl kullanacağını öğreniyor. Dümdüz ana karakterimiz oyuna level yüz patron olarak başlıyor. Karakter gelişimini, güçlerini öğrenip kötülerle savaşmakta kendini geliştirmekten çok kişisel olarak, yani gerçekten karakter gelişimi olarak görüyoruz. Yani personality gelişimi. Ki bu bence harika. Hiç boş bölüm yok animede. Hiçbir zamanda atıyorum dövüşlerin arasına flashbackler girmiyor. Saf aksiyon ve komedi. Mob Psycho istemediği güçlerle kutsanmış genç bir adamın son derece iyi niyetli ve ilham verici hikayesi aslında. Ana karakterimiz de Mob. Mob nasıl biri diye soracak olursan o Superman'in güçlerine sahip bir Spider-Man. Yani ne demeye çalışıyorum? Bak şahsen ben Spider-Man'i her zaman Superman'den daha havalı bulmuşumdur. Çünkü Spider-Man gerçektir, gerçekçidir. Spider-Man güçlerine kavuşmadan önce zorbalığa uğrar. Kimse onu kale almaz. Bok gibi bir işte çalışır. Örümcek güçlerine kavuştuğunda ise her şeye rağmen bu güçlerini iyi şeyler için kullanır. Spider-Man bir insandır, bizim gibidir. Superman ise aslında bilmiyorum Superman'in nasıl bir karakter olduğunu çünkü ömrümde hiç Superman filmi izlemedim. Ama hani belli bu adamın bir tanrı kompleksi var. İnsanlıktan çok uzak Superman. Çünkü inanılmaz güçlerle dünyaya gelmiş ve adamın işi gücü aura farmlamak. Ve şahsen evet, ben bu adamı gözümde yüceltiyorum. Ulan diyorum ne yakışıklı, ne güçlü falan diyorum. Ama kendimi ona hiç yakın hissetmiyorum. İşte Mob da bu ikisinin karışımı gibi. Kendi Yaşadığı evrendeki en güçlü insan, sonsuz potansiyeli var ama güçlerinden nefret ediyor. Çünkü sürekli birilerine yanlışlıkla zarar veririm korkusu onu pısırık ve insanlardan uzak duran bir konuma getirmiş. O da sosyal yeteneklerini hiç geliştirememiş. İnsanlarla konuşmakta zorlanan, sosyal anksiyetesi olan bir Süpermen düşün. İşte o aynı Mob. Mob Psycho evreninde Esperler denilen özel insanlar var. Bu insanların hepsi telekinezi gibi sayılabilecek güçlere sahip ve hepsinin de güçleri farklı. Ha bir de Mob Psycho evreninde Esperler çok nadir insanlar. Hani yüz binde bir falan görülüyorlar. O yüzden de her Esper'in ortak bir özelliği daha var. Hepsinin götü o kadar kalkık ki sanarsın milletvekili tanıdıkları var. İşte bu evrende ana karakterimiz Mob evrenin en güçlü Esper'i. Ama en güçlüsü olmasına rağmen görebileceğin en insani, en tatlı ve en pısırık çocuk. Ve Mob'un da animedeki işlevi birazcık da o aslında. Götü kalkmış, kendini aşırı önemli sanan insanların yolu bir şekilde Mob'la kesişiyor. Hepsi egoist egoist Mob'la alay ediyorlar. Mob da gidip onlara tek atıyor. Onlara aslında kim olduklarını gösteriyor. Ki Mob çok zeki bir çocuk değil. Pek yakışıklı olduğu da söylenemez. Kendini savunmayı da beceremiyor. Hiçbir konuda yeteneği de yok. Sosyal <laughs> anksiyete zaten tavan. Ulan bir an kendimi <laughs> anlatıyormuş gibi hissettim. Neyse. Ama Mob mesela süper gücünü kullanıp bu eksiklerinin yerini doldurmak yerine, insanlara hava atmak yerine ya da kendine olmadığı biri gibi göstermek yerine normal bir insan hayatı yaşamaya çalışıyor. Ama bu sefer de süper güçleri ona engel oluyor. Mob en son bu döngüyü kırmak, daha sosyal, daha güçlü bir insan olmak için zor bir karar alıyor ve vücut geliştirme kulübüne katılıyor. Kendini geliştirmeye çalışıyor, arkadaşlar ediniyor, sosyal fobisini yenmeye çalışıyor ve en sonunda da güçlerini başkalarına yardım etmek için kullanmaya karar veriyor. Mob insanlara kazandıkları paranın ya da ne kadar güçlü olduklarının onların kim olduğunu belirleyen bir şey olmadığını anlatıyor. Bunları yaparken de Mob üç sezon boyunca kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Bu yolda da iki tane amacı var. İlki kendini geliştirmek, ikincisi de sevdiği kıza çıkma teklifi etmek. İkisi de aslında çok kolay görevler ama tecrübeleri ve güçleri yüzünden Mob için bunlar inanılmaz zor. Düşün bak, One Punch Man'da Saitama kadar güçlü bir insansın. Sevdiğin insanlarla nasıl vakit geçirebilirdin? Atıyorum kız arkadaşınla oturuyorsun. Kız arkadaşın da yanlışlıkla su içerken bardağı elinden düşürdü. Sen de refleks olarak alacağım diye yanlışlıkla kız arkadaşının bacağına dokundun. Kız arkadaşın paramparça olurdu. İşte Mob'un başına çocukluğunda böyle olaylar geldiği için kendini insanlardan soyutlamış. Ve onun asıl savaşı içindeki bu güçleri boş verip sosyalleşebilmek. Ve anime de bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Mob Psycho aslında bize en güçlü olmakla en insan olmak arasındaki farkı gösteren bir anime. Gücün sadece dövüşlerde değil, duygularını kontrol etmekte, başkalarını anlamakta ve kendi korkularınla yüzleşmekte de olduğunu anlatıyor. Mob belki evrendeki en güçlü esper ama onun esas savaşı dışarıdaki düşmanlarla değil, kendisiyle. Ve bence bu onu diğer tüm anime karakterlerinden çok daha gerçek, çok daha samimi yapıyor. Çünkü çoğumuz bir süper güçle doğmasak da içten içe anlaşılmak, kabul edilmek ve birilerine değerli olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Ama Mob'un yaşadığı bu normal biri olma çabası aslında hepimizin hikayesi. Ne kadar güçlü, yetenekli ya da başarılı olursak olalım, birilerinin bizi biz olduğumuz için sevmesini, anlamasını istiyoruz. Ki animede bu duyguları gerçekten çok güzel Yani hala daha izlemediysen ya da izleyip üzerine düşünmeden geçtiysen bu animeye bence bir daha bir bak. Ki animenin duygusal ve karakter gelişimsel tarafında es geçersek gerçekten Mob Psycho hayatımda izlediğim en komik animelerden biriydi. İnanılmaz komik esprileri, inanılmaz komik sahneleri var. Hele Mob'un vücut geliştirme kulübüne girdiği anlarda inanılmaz eğlendim. Bak bu elemanlar gerçekten anime tarihinin gördüğü en havalı adamlar olabilir. on tane aşırı kaslı, aşırı güçlü, aşırı yakışıklı adam var ve buna rağmen aralarına güçsüz, pısırık, kassız bir çocuk gelince onu güçlendirmek, ona destek olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Gerçekten anime tarihinin gördüğü en delikanlı adamlar bunlar. Hadi komedisini de geçtim. Mob Psycho'da dövüşler de efsane. Hatta bana soracak olursam One Punch Man'den çok daha iyi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama One Punch Man'in ikinci sezonunda sürekli dövüşlerde iğrenç ses efektleri kullanıyorlar ve sürekli de ekranı blurluyorlar. Bu beni gerçekten rahatsız etti. Mob Psycho'nun ise hiçbir sezonunda öyle bir sorunu olduğunu görmedim. Ki işin içine karakter gelişimi, animenin genel komedisi gibi şeyler eklenince de dövüşleri aşırı umursamıyorsun zaten. Neyse, masaj seansımızın sonuna geldik. Şimdi de mutlu son. Yani sizlerin yorumlarda One Punch Man'in neden Mob Psycho'dan daha iyi olduğunu anlatıp beni linçlediğiniz kısım var. <laughs> Yani sonuç olarak Mob Psycho da böyle bir anime işte. İzlemeye değer mi diye soracak olursan bu reis için bile izlenir bence. Neyse, o zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.